Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, olası bir depreme karşı Darıca'da önümüzdeki süreçte önemli hazırlıklar yapacaklarını söyledi. Darıca Afet Koordinasyon Merkezi ve Aşevi'ni hayata geçireceklerini belirten Başkan Muzaffer Bıyık, Darıca Arama Kurtarma ekibinin de kurulacağını söyledi. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından afet bölgesine koordinatör olarak görevlendirilen ve deprem bölgesinde çalışmalar yapan Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, olası Marmara depremine karşı da Darıca'yı daha iyi hazırlamak için önemli tedbirler alacaklarını ve çalışmalar yapacaklarını söyledi. Kahramanmaraş bölgesinde bir yandan yaraları sarmak için çalışan bir yandan da gözlemler yapan Başkan Muzaffer Bıyık, Darıca'nın da olası bir depremde fazla hasar almaması ve deprem sonrası neler yapılması konusunda çalışma başlattı. İlgili teknik başkan yardımcıları ve birim müdürleriyle toplantı yapan Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, ilçemizi olası Marmara depremine karşı en iyi şekilde hazırlamalıyız. Deprem öncesi ve deprem sonrasında neler yapmamız gerekiyor en ince ayrıntısına kadar planlıyoruz. Toplanma ve barınma alanlarına kadar, çadır ve konteyner kent alanlarımızın ve hatta tuvalet ve duş alanlarının belirlenmesine kadar hangi mahallelerde nasıl aksiyon alacağımızı belirliyoruz dedi. Kahramanmaraş merkezli depremden dersler çıkaracaklarını ve ciddi adımlar atacaklarını da belirten Başkan Muzaffer Bıyık, Darıca Belediyesi olarak arama kurtarma ekipleri kurmak için çalışma başlattık. Mahalle gönüllülerimizle birlikte ilçemizde mahalle mahalle gönüllülerden de oluşan ekipler oluşturacağız. İlçemizdeki yapı stokunu da gözden geçirerek kentsel dönüşümü teşvik edeceğiz. Emek Mahallesi'nde yaptığımız 329 dairelik kentsel dönüşüm projemiz gibi diğer mahallelerimizde de çalışma yapacağız. Vatandaşlarımızdan da bize bu konuda destek vermelerini bekliyoruz dedi. Deprem konusunu ciddiye aldıklarını ve kurumlarla işbirliğine de önem verdiklerini ifade eden Başkan Muzaffer Bıyık, GTO Başkanı Nail Çiler'le birlikte ilçeye kazandırılacak olan Afet Koordinasyon Merkezi ve Aşevi çalışmalarını inceledi. Devam eden çalışmalar hakkında bilgiler veren Başkan Muzaffer Bıyık, kısa bir süre önce açılışını gerçekleştirdiğimiz Darıca Hizmet Kompleksinin altında Darıca Afet Koordinasyon Merkezi ve Aşevi kuracağız. Afet Koordinasyon Merkezimizde olası bir afet durumunda kullanılmak üzere arama kurtarma faaliyetleri de dahil olmak üzere ihtiyaç olan her malzeme hazır bulundurulacak. Aşevimizi de günlük 1000 kişiye yemek çıkartacak kapasitede hazır hale getireceğiz. Ayrıca mobil aşevimizi de oluşturarak ihtiyaç halinde kullanacağız. Deprem hayatımızın bir gerçeği, bizler de sorumluluğumuz gereği Darıca'yı olası bir afete karşı en iyi şekilde hazırlamak için ne gerekiyorsa yapmaya devam edeceğiz diye konuştu.